Şimdi kayda gireceğiz. Benim bir şeyim var mı? Ha varmış ya. Ne ara taktın?
Aile Saadeti projesine dair en sevdiğiniz o şeyi soracağım.
En sevdiğim şey kendisi. İşin kendisi bence.
<chuckles> Tümüyle, bir bütün olarak.
Tabii tabii. Kadrosu.
Hı hı.
Kadrosu. Yani ekip arkadaşlarım, oyuncu arkadaşlarım, işin kendisi, hikayesi, ekibi.
Bu dizi, bu proje bir emoji olsaydı hangi emoji olurdu sizce?
Yani benim için bir koşan adam emojisi var. O bence.
Aile Saadeti'nde en merak ettiğiniz karakteri soracağım. Yani gelişimini, değişimini böyle merakla beklediğiniz bir karakter var mı?
Hep ya çok var. Ayırt etmek zor aslında. Çünkü hikayeyi çok merakla okuduğum için aslında bütün karakterleri de merak ediyorum. Ama en çok hangi karakter? Ya şimdi birini söylesem öbürüne ayıp olur gibi hissediyorum.
Diğerinin hatırı kalır.
O yüzden pas.
<chuckles> Karavanda seti beklerken yapmayı en sevdiğiniz etkinliği soracağım.
En sevdiğim arkadaşlarımla konuşmak. Yani ya genelde ben otururum yani öyle çok bir fazla bir etkinliğim olmaz ama işte sevdiğim arkadaşlarımla FaceTime'dan ya da işte nişanlımla FaceTime'dan böyle muhabbet etmek yani.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Zaman geçirmek diyeyim yani.
Sosyalleşmek.
Aynen.
Peki bırakamadığınız o set takıntınızı soracağım. Var mıdır böyle set günlerinde hep yaparım, asla bunu yapmadan çıkmam o sahneye dediğiniz bir şey?
Yok vallahi <laughs> yok.
<chuckles> Peki, çok teşekkürler.
Şöyle bir şey yok. Yemek yiyip çıkarım yani. Hani tansiyonu düşmesin falan yemek yerim.
Tok olmayı tercih ederim.
Tok olmayı tercih ederim. İşte çay kahve içerim. Kahve ağırlıklı.
Hı hı.
Ama öyle bir ya bunu da yapmadan işte güne başlayamıyorum falan dediğim bir şey yok yani. Aile Saadeti yakında ATV'de.